Aziz milletimizi tüm maddi ve manevi sıkıntılarından kurtarmak için, dünya genelindeki tüm mazlumları, ezilenleri kurtarmak için yola çıkan Yeniden Refah Partimiz. Milli görüşü hakkıyla temsil etmek, ikinci 40 yılda hedeflerine ulaştırmak için yola çıkan Yeniden Refah Partimiz. Yaşanabilir bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi ve adil bir dünyayı kurmak için yola çıkan Yeniden Refah Partimiz. 17 Kasım 2019'da Ankara Arena'da 50 bine yakın insanın katılımıyla Türk siyaset tarihinin en büyük genel kurulunu yaparak birinci büyük şahlanışını gerçekleştirdi ve tarih yazdı. Yeniden Refah Partimiz ikinci büyük şahlanışını yine Ankara Arena'da 6 Kasım'da yapılacak olan ikinci olağan büyük kongresi ile gerçekleştirecek. Allah'ın izniyle bu ikinci büyük kongremizde birinci kongremizde kırdığımız rekoru egale edeceğiz. Milli görüşün, Yeniden Refah Partimizin gücünü, adım adım iktidara yürümekte olduğunu tüm dünyaya göstereceğiz. Aziz milletimize ve tüm ezilenlere üzülmeyin, mahzun olmayın, biz geliyoruz diyeceğiz. On binlerce vatan evladıyla birlikte en gür sadayla yeniden adalet, yeniden huzur, yeniden heyecan, yeniden büyük Türkiye, yeniden refah, yeniden milli görüş diye haykırmak için, hep birlikte bu tarihi güne tanıklık etmek için, bu muazzam coşku ve heyecanı hep birlikte yaşamak için 6 Kasım'da Ankara Arena'da buluşuyoruz. Tüm halkımızı, tüm teşkilatlarımızı ve tüm üyelerimizi bu tarihi günde bizimle birlikte olmaya davet ediyoruz.